Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur. Pırıl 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 pırılla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırılla dersler eğlenceli olur.
Parktaki doğrular.
Nazlı Yılmaz'ı güzel çekmelisin Cesur.
Foto Cesur emrinizde. Çekiyorum Nazlı.
Ah, dur dur. Şu çiçeği saçıma taksam daha iyi olacak.
Huhu! Yaşasın kaydırak. Hop.
Biraz dikkat eder misin?
Uh-oh, kusura bakma Nazlı abla. Park kazası işte.
Seni de bizim sınıfa mı alsak? Sürekli bizim yanımızdasın.
Çok iyi fikir Nazlı abla. Böylece hiç ayrılmamış oluruz. <laughs> Aman Pırıl duymasın.
Ne yapıyorsunuz orada arkadaşlar? Buraya niçin geldiğimizi unutmayın. Hadi.
Tamam tamam geldim.
Oldu mu? Oldu mu? Tahterevalliyi bu kadar kaldırmak yeterli mi?
Azıcık daha kaldırırsan tamamdır. Tam yatay olacak o zaman.
Çekiyorum.
Çabuk ol Cesur. Yoksa daha fazla yatay tutamayacağım bu tahterevalliyi.
Çektim çektim.
Tamam Efe. Şimdi bırak da eğik dursun.
Bıraktım.
Hadi bu eğik halini de çek bakalım.
Çekeyim tabii.
Hadi şimdi de pırılları çek Cesur.
Gidiyorum.
Cesur, özellikle salıncağın zincirinin üst demirle birleştiği yeri çekeceksin, unutma.
Dik kesiştikleri görünsün diye hiç sallanmıyoruz. Hadi Cesur. Tamam kızlar tamam. Çekiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Peynir deyin bakayım.
<laughs> Ezine mi olsun beyaz mı?
<laughs> Tulum ya da dil peyniri de diyebiliriz istersen.
<laughs> Çok komiksiniz kızlar. Biraz daha o güzelim peynirlerden bahsederseniz bakkala koşacağım. Ama görevde beklemez tabii. Foto Cesur iş başında.
Çekecek misin?
Tamam tamam, çekiyorum. Çektim. <laughs> Aa, beni de çek, beni de çek Cesur abi.
Uzay, ödevimizi yapmaya çalışıyoruz. Merak etme, bitince seni de çeker. Bu hafta ödevi parkta yapıyoruz. Haftanın en eğlenceli ödevi İpek öğretmenden geldi yine. Tabii eğer Uzay gibi bir kardeşiniz varsa bu iş bile biraz zorlaşabilir. <laughs>
Çatlak patlak, yüz yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek çek. Dostum çek. Elini yoldan çek.
<laughs> Aa, yine kaçırdım.
Çek dostum çek. Elini Pırıl'ın elinden çek.
Kızlar bu oyundan ne anlıyor hiç anlamıyorum.
Bu konu incelenmeli.
Sen futboldan ne anlıyorsun diye soruyor muyuz biz?
<laughs> O da doğru tabii.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Duyduğuma göre bazılarınız ölçme ödevini yaparken zorlanmış.
Ufacık bir ayrıntıyı atlamışız öğretmenim.
<laughs> Koca sahayı cetvelle ölçmeye çalışmışlar.
O ufacık ayrıntı da şerit metreydi öğretmenim.
Ah çocuklar, ben söylemiştim oysa ki.
Hatırladığımızda çok geç olmuştu öğretmenim.
Neyse, sanırım bundan sonra dersleri daha dikkatli dinlersiniz.
<laughs> Bundan sonra kulağımı dört açıp dinleyeceğim öğretmenim.
Deyimleri beraber çalışabiliriz istersen Cesur.
Sadece şakaydı Nazlı.
Yine de yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım.
Nasıl ama kulaklığım? Dün oyuncakçıdan aldım.
Derse hazırlıklı geldim diyorsun yani.
<laughs> Yani.
Cesur'un bu esprisinden sonra dersimize dönebiliriz artık çocuklar. Bugün doğruların çeşitlerini işleyeceğiz. İşte çocuklar, bu doğrular zemine göre yatay, dikey ve eğik doğrulardır.
Yatay, dikey ve eğik.
<laughs> Bunlar birinci sınıftaki çizgi çalışmalarının büyümüş hali galiba. <laughs>
İşte çocuklar, bunlar da kesişen doğrular.
Bu doğruların yolları mı kesişmiş öğretmenim?
Evet canım, o deyim biraz da bunu anlatıyor işte. İki doğru birbirini kesiyorsa bunlara kesişen doğrular diyoruz. Eğer iki doğru birbirini dik açı, yani 90 derece oluşturacak şekilde kesiyorsa bunlara da dik kesişen doğrular diyoruz.
Kesişen yollar. Ay, doğrular.
Nerede göreceğiz ki bu doğruları? Sadece yazıp duruyoruz.
Matematik bu Efe. Unutma, gerçek hayatta karşımıza sık sık çıkıyor.
Tamam, paraları filan gerçek hayatta görüyoruz tabii de bu doğruları da görecek değiliz herhalde. Düşünsenize, eğik bir doğruyla dikey bir doğru futbol oynuyormuş.
<laughs> Yatay doğru da kaleciymiş.
Şimdi ben de tam onunla ilgili bir ödev verecektim.
Eyvah, öğretmenin aklına ödev getirdim.
Gerçek hayatta karşınıza çıkan doğruları yazmanızı istiyorum. Etrafınıza dikkatli bakın, hemen göreceksiniz.
Ne yani? Gerçekten futbol oynayan doğrular mı var?
Bu kadar zamandır futbol oynuyorum. Hiçbir yerde futbol oynayan doğru görmedim. Başka bir yerdedir onlar.
Mesela her gün gittiğiniz bir yerde bol bol bulabilirsiniz.
Ha?
Nerede öğretmenim?
Parkta.
Bizim parkta.
Evet, hemen hemen her gün oynadığınız parkta.
Parkta oynuyorlar demek ki bu doğrular.
Salıncağın iplerine, tahterevalliye, kaydırağa dikkat edin bakalım bulabilecek misiniz?
Ben fotoğraf makinemi de getireceğim. Hepsini çekeriz.
İyi fikir.
Anne, ne olur parka gidelim lütfen.
Olmaz Uzay, biraz işim var.
Anne lütfen.
Olmaz canım.
Ben geldim anne.
Hoş geldin kızım.
Yine ne istiyor bakalım bizim Uzay?
Parka gitmek istiyor. Sen ne yaptın? Nasıl geçti günün?
Ödevim var biraz.
O zaman doğru odana gidiyorsun tatlım.
Ödevim parkta.
Parkta mı? Olamaz. Ben de ablamın sınıfına gitmek istiyorum. Ödevi bile parkta yaptırıyorlar.
Tam anlamadım canım. Nasıl bir ödev bu?
Parktaki doğrulara bakacağız. Matematikte doğruların durumlarını işledik. Öğretmen de parkta onlara rastlayabilirsiniz dedi.
Çok güzel fikir.
Abla ben de geleyim ne olur.
Olmaz.
Abla lütfen.
<sighs> Tamam hadi gel. Ama söz dinleyeceksin. Anlaştık mı?
Sen hiç merak etme canım ablam benim.
Hey, biraz yavaş ol. Sana yetişemiyorum.
Senin için neredeyse kaplumbağa hızıyla sürdüm. Hadi gel artık Uzay.
Foto Cesur burada. Çekilecek bir fotoğraf mı var? Ödev için fotoğraf mı lazım? Hemen çağırın gelsin. Foto Cesur, ailenizin fotoğrafçısı.
Cesur yine havasında.
Evet öyle.
Ne çekeceksiniz bununla?
Parktaki doğruları.
Sizin sınıfta olsam ne güzel olurdu. Harika ödevleriniz var.
İyi bir fikir değil bu.
<laughs> Hadi etraftaki şu doğruları bulalım artık.
Kaydıran kenarına baksanıza. Eğik doğru sanki.
Nazlı haklı. İşte bir eğik doğru da orada duruyormuş.
Azıcık kaldırırsak da yatay olur bu.
Harikasın Cesur.
Şu da sanki dikey doğru.
Kesinlikle.
Futbol oynamak için parka gelen doğruları bulduk.
Kaldı bir tek kesişen doğrular.
Onlar da burada bir yerde olmalı. Ama nerede? İşte bunlar da kesişen doğrular.
Yaşa sen Ada.
<laughs> Rica ederim.
Şimdi bunları yazıp resimledik mi ödevimiz hazır demektir.
Resimlemek benim işim dostum. Foto Cesur her zaman yanınızda.
Sen her birinin fotoğrafını çek Cesur. Ben de yazayım. Yarın hep birlikte öğretmene sunarız.
Aa, çok iyi bir fikir.
Hadi başlayalım.
Hadi biz tahterevalliye gidelim.
Hadi biz de salıncağa.
Ben de kaydırağın oradayım.
Matematik bizimle her yerde, parkta bile bizimle. Etrafına dön bir bak, doğrularla eğlence. Yatay doğru, eğik doğru, gel biraz bana doğru. Bazen olur kesişirler, doğrularda eğlenirler. Yatay doğru, eğik doğru, gel biraz bana doğru. Bazen olur kesişirler, doğrularda eğlenirler.